Herkese merhaba arkadaşlar. A101 marketlerine gelebilecek gıda ve temizlik ürünlerindeki indirimlere birlikte bakalım. Eti Cici Bebe 172 gramlık bebe bisküvisi 3.95. Pınar az yağlı beyaz peynir 800 gramlık kasede 28.95. Keskinoğlu 700 gramlık piliç kroket 9.95. Polonez 110 gramlık fıstıklı hindi salam 3.95. Ekici 400 gramlık kaşar peynir 16.75 fiyatı. Ürün markası bölgelere göre farklılık gösterebilir arkadaşlar. Ev ve 350 gramlık cevizli baklava 21.75. Bingo 6 kilogramlık konsantre toz deterjan 35.95. Hacı Şakir dörtlü banyo sabunu 14.95. Vazelin jel krem 100 mililitrelik 12.90 fiyatı. Parex pratik cam sileceği 6.95. Çiçeğin marka 4 kilogramlık ultra çamaşır suyu 11.95. Çerezya'dan 200 gramlık soslu fıstıklı cips 4 lira 25 kuruş. Birşah 2 kilogramlık yarım yağlı yoğurt 8.95. Rexona kadın ve erkek deodorant çeşitleri 12.95. Palmolive duş jeli 10.95. Ahir marka 400 gramlık tam yağlı toz peyniri 13,5 lira. Nimet 800 gramlık dondurulmuş su böreği 14.95. Palmolive kişisel bakım setinin fiyatı 19.95. Çiftçi 1 kilogramlık barbunya 11.95. Çiftçi 1 kilogramlık sarı mercimek 7.95 fiyatı. Ovadan marka 1 kilogramlık ithal pilavlık pirinç 6.95. Cips Master kabuklu patates cips çeşitleri 110 gramlık paketlerde 3.95 fiyatı. Rinso 10 kilogramlık toz deterjan 38.90. Karlıdağ markasından 950 gramlık tereyağı 55.95 fiyatı. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz Süper Fresh 450 gramlık dondurulmuş bamya 14.95 fiyatı. Familia yüzlü peçete 5.90. Pınar 3 kilogramlık doğal yoğurt 13.95. Yörükoğlu 600 gramlık taze kaşar peynir 24.95. Süper Fresh 250 gramlık künefe 12.95 fiyatı. Bingo 4 litrelik sıvı çamaşır deterjanı 21.95. Pınar 300 gramlık mangal keyfi sucuk 16.95. Öncü 1650 gramlık domates salçası 19,5 lira. Elidor kepek karşıtı şampuan 17,5 lira.
Tukaş 550 gramlık mayonez 7 lira 35 kuruş. Sütaş 2,5 litrelik ayran 9 lira 45 kuruş. Koska 400 gramlık kakaolu helva 14,95. Torku 100 gramlık üçgen peynir 4,95. ABC soda etkili toz deterjan 600 gramlık 3,95 fiyatı. Eyüp Sabri Tuncer'den sıvı sabun çeşitleri her biri 9,90. İnci 400 gramlık mısır unu 2 lira 25 kuruş. Bonetti 500 gramlık spagetti makarna 2 lira 25 kuruş. Peynes 1 kilogramlık süzme peynir 21,5 lira. Birşah 1,5 kilogramlık yoğurt 8,5 lira. Nimet dondurulmuş dilimli patates 1 kilogramlık pakette 4,95 fiyatı. Poşetli bütün pilicin kilogram fiyatı 11,5 lira. Ürün markaları bölgelere göre farklılık gösterebiliyor arkadaşlar. Piliç pirzolanın kilogram fiyatı 16,5 lira. Kebir 1,5 kilogramlık bidon yoğurt 10 lira 65 kuruş. Narspir'in genel amaçlı temizlik sıvısı 5 litrelik bidonda 16,95 fiyatı. Tursil 3080 mililitrelik sıvı çamaşır deterjanı 24,90. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz Clean Fun mikrofiber onlu temizlik bezi, fiyatı 19,95. Çiçeğin markasından 250 mililitrelik çamaşır makinesi temizleyici 5,95. Pantene şampuan çeşitleri 4 farklı çeşit var. Her biri 16,90. Ankor tırnak törbüsünün fiyatı 3,95. Fairy Platinum Plus 22'li bulaşık makinesi kapsülü 39,95 fiyatı. Sebze ve meyve reyonundaki fiyatlara da bakalım arkadaşlar. Yeşil elmanın kilogram fiyatı 4,95. Roka'nın demeti 95 kuruş. Çileğin paketi 8,95. Limonun kilogram fiyatı 5,95. Soğanın kilogram fiyatı 1 lira 15 kuruş. İthal muzun kilogram fiyatı 14,85. Avokadonun tanesi 4,95. Cevizin kilogram fiyatı 27,95. Salatalığın kilogram fiyatı 4,95. Kivinin paketi 2,95. Patatesin kilogram fiyatı 1 lira. Domatesin kilogram fiyatı 6,75. Havucun kilogram fiyatı 3,45. Kırmızı lahananın kilogram fiyatı 2 lira 25 kuruş. 400 gramlık paket mantar 5,95. Marulun tanesi 1,95. Pırasanın kilogram fiyatı 3,45. 10 TL ve üzeri alışverişlerde Nescafe 20'li ekonomik paket kahve çeşitleri 8,95 fiyatı.
10 TL ve üzeri alışverişlerde Lipton marka mango aromalı buzlu çayın fiyatı 7.95. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. 10 TL ve üzeri alışverişlerde Oral-B diş fırçası çeşitleri her biri 7.95. A101 marketlerine gelebilecek gıda ve temizlik ürünlerindeki indirimleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.